Arkadaşlar herkese selam. Pena ve Baget kanalındasınız. Ben Aykan Şanlı. Çok teşekkür ediyorum takip edenlere. Tanımayanlarla da tanışalım. Adım Aykan, soyadım Şanlı. Çeşitli işlerde çalıştım. Şu anda en sonunda müzisyenlik işini icra ediyorum. Dur bir dakika ya. Oğlum bu bizim kanal değil. Selam krolar, Pena ve Baget kanalındasınız. Ben Aykan. <laughs> Şimdi bizimkisi bir yamuk mu lan kamera? Abi. Şimdi daha bir düzgün. Evet gençler, YouTuber, YouTuber olmak pişmanlık mıdır? Yansır bir parça. Geçen gün sahne hazırlıyoruz. Ya bir türlü bir şeyler oturmuyor. Soundcheck olmuyor, olmuyor işte bir düzen, kurulum vesaire sorunu var. Sinirlendi arkadaş, dedi ki oğlum illa Hayko gibi mi davranıyorum nasıl? Kuru şu sahneyi sikerim sizi <laughs> falan böyle.
Öyle. Ya bunu parlatma ya da sikeceğim burayı. Site'lara mı çözüyorsun? Ne sikiniyorsa iyi.
<laughs> Bu bizim kanalımızın yüzüncü videosu. Aslında böyle yüzüncü video özel e, video çekmeyi en başından beri istemiştim. yüz video atacak kadar özveriye sahip olursam diye. Görüyorum ki YouTube'dan bir lira bile kazanmadan yüzüncü videoya gelmişim. Gerçekten bu arada abone olmayanlar varsa, hani izleyip izleyip abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Yani bedava, ücretsiz bir şey tabii ki. Ama bu bana çok moral motivasyon sağlıyor. Hani şöyle baktığım zaman videolarımın yüzde kırkı abone olmayan kitle tarafından izleniyor. Bu da çok büyük bir şey yani. Video on bin izlendi mesela. dört bin kişi abone olmadan izliyor. Bana dört bin abone ne demek ya? Of. Bana çok büyük rakamlar bunlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben bu işi öyle para kazanmak için yapmıyorum ek iş olarak. Hani asıl şeyin suyunu döndüren bu değil. Gerçekten daha bir lira bile almadım YouTube'dan. Çünkü ülkemizdeki hukuki düzene göre YouTube'dan para kazanmak için bir sigortalı işte çalışmak gerekiyor ve bu sigortalı iş bildiğimiz modern kölelik olarak tabir edilen memur vesaire değilsen herhangi bir işte çalışıp, o zaman ben de dedim gidip de bir yerde hani istemediğim bir iş yapacaksam YouTube'dan gelen gelire öpeyim yani. Şimdi müzisyenlik yaptığım için sigortam yatmıyor. Yani kendim yatırmak durumundayım. Ucu ucu geçinilen bir ekonomideyiz. Ve böyle olunca YouTube'da hobi oluyor. Yani bu YouTube'daki mevzu benim için hani böyle iki muhabbet ediyoruz, bir sorular geliyor vesaire. Bu beni tatmin ediyor. Bu hoşuma giden bir olay benim. İnsanlara yardımcı olabilmek, bildiklerimi aktarabilmek veya yeni bir şeyler öğrenmek. O yüzden hani YouTube camiasında YouTuber olarak adledilmese de kendi çapımda bir şeyler yapabildiğimi düşünüyorum. Ve beni bugüne kadar destekleyen bütün abilerime, kardeşlerime, herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel ya, şöyle bir geçmişe bakınca hani aslında bunlar benim kendi kişisel arşivim. Belki de on beş yirmi sene sonra hiçbir değeri kalmayacak olan videoların ben ileride bakıp hey gidi gençlik diyebileceğim ya da çocuklarım vesaire olduğu zaman benim gençliğimi adım adım görebilecekler. Yani ben babamın gençliğini iki fotoğraftan biliyorum yani, öyle söyleyeyim. Şununla da oynuyorum, mikrofon olduğunu unutup ses çıkıyor. Yani şimdiye kadar gitar konusunda da çok hani teknik olarak çok detaya girmeden anlatacağım şeyler oldu, anlattığım şeyler oldu, anlatacağım şeyler de var. Mesela akorlar konusuna hiç girmedik. Akorları baştan sona kadar böyle bölüm bölüm sizlere şu şekilde yapacağım. Atıyorum, net miyim a**ayım ya?
Atıyorum minör akorlar, majör akorlar, hadi bunlar bebe akorlarını geçtik, şeyler var aralarında. İşte yedili, minör yedili, maj yedili, dominant yedili, dokuzlu, minör dokuzlu, on birli, altılılar, diminish akorlar, ondan sonra sas akorlar. Bunlar nerede kullanılır, neyin yerine kullanılır, sahnede nasıl bir, atıyorum la minör yerine la minör dokuzlu basarsak sırıtır mı gibi bunlardan bahsedeceğiz. Bunlar renk akorları. Akorlarıyla tanınan gitaristler var, öyle söyleyeyim. Mesela bir Jimi Hendrix akorudur şu. Akla o gelir yani. Bir yandan gitar tutup bir yandan mikrofon tutunca. Şu mesela. Bilenler yazsın yoruma. Hani tamam, bende deşifre yok. E, deşifre dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Ona. Deşifre dediğimiz olay şey, bir notayı okuyup aynı zamanda eş zamanlı olarak solfejini yapabiliyor olmak veya git enstrümanda bunu çalabiliyor olmak deşifre oluyor. Ben bunu yapamam mesela, çünkü kendimi orkestra gitaristi olarak yetiştirmedim. Ben kendimi piyasa gitaristi olarak yetiştirdim. Piyasada yetiştim. Alaylıyım. Gitardaki notaların ne olduğunu çok iyi bilirim. Ama matematiksel olarak yazı kağıdında gördüğüm notayı mesela Nurkan Renda gibi koyup da çalamam. Buna gerek var mı dersek orası tartışılır tabii. Aa, muhabbet sohbet ediyorum yani şu anda sıkılanlar kaçmıştır muhtemelen. Aslında böyle canlı yayın yapsam da güzel olur, böyle olabilir aslında, hani katılımlarınız ne durumda olur bilmiyorum ama e, kendimden bahsedeyim biraz. İşte müzisyenlik yapıyorum akşamları. Gündüzleri genelde evdeyim. Bana sorular soruyorsunuz. Onları da gündüz vakti sorarsanız çok daha kolay dönüş yapabilirim. Çünkü genelde sahne arasında görüyorum. Cevaplayamadıklarım oluyor. Onun dışında aslında gamer denilmez ama e, oyun sevdalısıyım, öyle söyleyeyim. E, biraz hikaye oyunları, aksiyon R P G oyunları. Ya mesela sevdiğim oyunları sayayım size, böyle bitirdim. Ben hani böyle kolay kolay bir oyun çekmiyor beni. Mesela Final Fantasy dokuzu indirdim. PlayStation Plus vermiş. Sonra sildim, dedim bu ne lan böyle. Apache oyunu. Şunlar sarıyor beni mesela bak. Şu ana kadar oynadığım en güzel bilgisayar oyunlarını veya PlayStation kar- karışık olarak sayayım size. En geriden başlayayım. Max Payne ikiyi çok sevdim. Zamanında delisi oldum. Ondan sonra Medal of Honor Allied Assault vardı. Onu da çok sevdim. Bu İkinci Dünya Savaşı konulu Medal of Honor'un ilk oyunlarından biri aslında. Hikaye ilerleyişi olarak bu ikisi çok beni hani çocukluğumun oyunları diyebilirim. Aynı şekilde G T A Vice City'yi bitirdiğimde çok güzel hissetmiştim. San Andreas'ı pek sevmedim. San Andreas biraz çok açık dünya kaldı bana, böyle o hikaye ilerlemesi falan sarmadı beni. Gereksiz bir sürü yan görevlerin olduğu için. Mesela Vice City'de öyle değildi. Vice City'de direkt gidip hallediyordun, oluyordu, bitiyordu. Hani yan görev falan yoktu. San Andreas ilk bunu dallandırıp budaklandıran oyun olduğu için orada beni sarmadı. San Andreas'ı hiç bitirmedim mesela. G T A serisinden G T A dört hikaye olarak güzel olsa da beni sarmadı. Çok varoş bir havası var böyle, içim sıkılıyor. Böyle Amerika'ya ben gitsem ne yaşarım gibi bir şey. <laughs> O yüzden öbür Hani Dream of America değil yani. G T A beşi de bitirmedim. Açıkçası o da bir ondan ona atlıyor, bir bundan buna atlıyor. Karakterler arası tam bir kitlenemedim yani. O karakteri yaşayamadım G T A beşte. God of War ikiyi oynamıştım. O çok hoşuma gitmişti. Bir de çok eskiden bir oyun vardı Zeyna diye, böyle bir çember atıyorduk. Böyle ormanda savaşıyorduk böyle değişik düşmanlara, bosslara karşı. PlayStation birde oynamıştım. O çok hoşuma gitmişti. Şimdi dönüp sıçmayız muhtemelen. God of War'ın o orijinal iki bin on sekiz God of War oyunu var ya, o gerçekten mükemmel bir oyun benim için. Ondan sonra şöyle bir sayayım. Last of Us biri bitirdim. Harikaydı. Büyüsünde kaldım. Sonrasında çok boşluğa düştüm. Last of Us iki yarıda oynadım. Yarıda bıraktım. Çünkü yani ne bileyim, o dediğim gibi hani bir Abby oluyor, bir Ellie oluyor. İkisinin arasında böyle saçma sapan sevmedim. Yani sonuçta oyunda ben rol yapma oyunlarını sevdiğim için o Witcher'daki gibi ben Geralt'sam Geralt'ım abi. Başka bir şey yok. Anladınız mı? O modda seviyorum. Witcher üç hastasıyım. Tam böyle bitireceğim sırada askere gittim. <laughs> altı ay boyunca askerde, o zaman kısa dönemdim. Daha düşmeden önce. Askerdeyken yani o Witcher finalini merak ediyorum böyle falan, saçma sapan. İnsan evini özler ya, ben onun finalini merak etmiştim. İşte Wild Hunt ne oldu acaba, Ciri miri. Dönüşte bir daha baştan başlayıp bitirdim. Sonra bir daha bitirdim. Sonra üçüncüde artık ek paketlerini de oynadım. Witcher da güzel. Ee, Mafia bir remake oynayın abi. Çok güzel bir oyun. Yani Mafia bir çok övülüyordu. Ben zamanında ona oynamadım. Ama sonra dönüp bakınca böyle kare kafalardan oluşan saçma sapan bir oyun motoru olduğu için yani sarmıyor ister istemez. Şimdi ya mesaj bir dakika. Bir saniye, çok pardon. Neyse, nerede kalmıştık? Witcher oynadım. Ee, sonra dönüp bakınca şöyle Uncharted, şu anda dışarıda inşaatlar, her yeri kapatmak zorundayım. Nefret ediyorum inşaattan. Hani Feyyaz diyor ya, Hilt sesi varsa ben oradan koşarak uzaklaşırım diyor.
Anlatabiliyor muyum? Hiltiden kurtulma beklentisi hemen öldüğü için çok zayıflıyorsun hiltiye karşı. Ben gece üç olsun beş olsun ceketimi giyer çıkar giderim. Hiltisiz yere giderim.
Şu anda benim evimin dibine başka bir ev yapılıyor. Ne yapayım, ben de siyah perdeleri çektim. Perdeyi açtığım an ustalarla selamünaleyküm. Aleykümselam. Böyle kalıyorum yani saçma sapan. Evin mahremiyetinin ırzına geçtiler. Onların da suyusunda ama onların da aklını alacağım. Neyse abi, oyun oyun işte koyun. <laughs> Bir tarafına gitsin. Bu yüz videoda hani çeşitli içerikler attım. Bazen dublaj yaptım, bazen gitar çaldım, bazen gitar tanıttım, bazen teknik konulardan değindim. Bazen de gitar tonu yazdık beraber. Gitaristlere özel videolar çektim. Sevdiğiniz varsa eğer onlardan hani yorumlara yazın. Burada bir istişare edelim hani kanal nasıl gitsin. Farkındaysanız ben bu kanaldan para kazanmadığım için şu moddayım biraz. Hani keyfine.
Yani videolarıma talep arttıkça, abone geldikçe, hani like'a çok takılmıyorum da abone ve izlenmeye göre e, beni çok motive ediyor. Dediğim gibi işte her türlü, yani ben bu işi biraz severek yapıyorum. O yüzden hani böyle boş video atmam genelde, dikkat etmişsinizdir. Hep bir uğraşılmış bir şeyler var ucunda. Uğraşmayı da seviyorum, editlemeyi seviyorum. Aslında kanal başlarında biraz edit komedisiyle başladım. Şimdilerde daha yani komedi yapacak halim kalmadı daha doğrusu. Her şeyde bu kadar alım gücü, memleketin hali vesaire.
Aşk mı?
Aşk.
Memleket bu haldeyken.
Evet.
Zor yani. Elimde gitarsız olur mu? Şöyle bir şey yapalım. Muhabbet, sohbet, kanal başlığı. Değil mi? Kanal küçük resmi, video. Ben şeye mesela ayar oluyorum ya. Böyle YouTuber'lar yapıyor ya. Hani böyle bir şey mi şaşırdı? Aman tanrım harika çalıyor. <laughs> Ya. Çok gereksiz şeyler bunlar abi. Video küçük resmi. Bak küçük resmi ne yapayım biliyor musunuz? Şöyle bak. <laughs> Değil mi? Bak fotoğraf bile çekmiyorum. Bu gitar. Hmm. yüz abone özel. Olur mu? Yaşa. <laughs> Yani biraz da böyle duralım. Böyle yaslanmak hoşuma gitti. Ee, bu videonun çok izlendiğini sanmıyorum. İnsanlar artık teknik konuları merak ediyorlar. Gerçekten hani gitar dersi bir, iki, üç, dört diye gitmeyeceğim ama hani gitarda atıyorum bir sene içerisinde edindiğim tecrübeyi mesela size bir videoda aktarma gibi hedeflerim vardı. Şu anda e, onlar çok talep görmüyor. Gördüğüm kadarıyla eski videolarım var, doğaçlama, solo çalmak vesaire diye. İşte şimdi biraz daha akorlardan yürüyeceğim. Böyle merak edilen şeyleri yapıyorum daha çok. Gitarist özel videolarda da Jimi Hendrix düşünüyorum. Bir sonrakine varsa özel isteğiniz, şu gitariste bak, şu gitariste bak, şunun tonu bunun çalışı falan. Jimi Hendrix hakkında bir video yapmak istiyorum kesinlikle. Çünkü e, gerçekten çok ikonik bir adam ve çok fena. Jimi Hendrix'i ilk dinlediğiniz zaman dünyanın en iyi gitaristi an- anketinde gördükten sonra ilk defa Jimi Hendrix dinlediyseniz ulan bu ne böyle, bu muymuş dünyanın en iyisi oluyorsunuz. Sonradan bu gitar olayını kaptıkça kavradıkça yaptığı hareketleri, yaptığı kreatif yenilikler vesaire gerçekten çok onlar şey yapıyor insana. Vay be adam ne çalmış zamanında dedirtiyor gerçekten. Tekne sesi geliyor yandan, ne yazın? Deniz yok, tekne sesi geliyor. Pop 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 pancar motoru. Neyse arkadaşlar, herkese çok teşekkür ederim. Biraz bu bak boş yapma videosu oldu. Çünkü ben bu videoyu normal başka bir formatta çekecekken yüzüncü video olduğunu fark ettim ve yüzüncü videoya özel bir muhabbet sohbet yapalım dedim. Belki on bin abone özel başka şeyler yaparız bakalım. Şu anda altı bin beş yüz gibi bir şeye yaklaşıyor. Herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim ya. Başka bir şey demiyorum. Kendinize çok cici bakın.